Hello, gurus.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode of Again from the Today we're going to jump into the charts for Bitcoin. Um, let's see if we can hold this nineteen thousand dollar area, drop below, bounce back quickly.
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz. Bakalım Bitcoin on dokuz bin yirmi bin dolar seviyelerinde kalmayı başarabilecek mi?
Um, subscribe to the channel as well. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Congratulations as well to Magicraft hitting ninety-seven thousand followers on Twitter today.
MagicCraft ise bugün neredeyse doksan yedi bin takipçiye ulaştı.
The community is quite big on Magikcraft now. I think we're nearing um, three hundred thousand people.
M C R T topluluğu toplamda üç yüz bin kişiye doğru yaklaşıyor ki gerçekten muazzam.
Um, our goal some big exchanges, launching their token, uh, um, uh, launching, closing their testing, um, uh, two million M C R T.
Hedefimiz ve planlarımız ilk başta büyük borsalarda listelenmek ve takımım beta üzerinde çok ciddi bir şekilde çalışıyor.
That's what the team is working on now, getting that ready. Uh, one million M C R T or Genesis N F T collection, which is zero point seven five Nasdaq.
Beta'ya katılabilmek için bir milyon M C R T'niz olması ya da bir tane N F T Genesis koleksiyonunuz olması gerekiyor ki şu anki fiyatı sıfır nokta yetmiş beş B N B ve bir tanesinin arkasında gizli bir Tesla var.
Um, there's, from what I've been told, there's around seven thousand remaining. There's also one Tesla hidden inside the Genesis N F T. Magicraft dot I, uh, Magicraft dot I O is where you can N F T, and there's one Tesla hidden inside the N F T.
Şimdi teknik analize geçelim.
Let's go to the technicals for Bitcoin now. We're going to the technicals for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve maalesef hisse senetleri düşerek açıldı.
The markets, the market's looking like they're gonna open in the red. Stock market getting hammered.
Görmüş olduğunuz gibi Coinbase bugün yüzde altı düşmüş, Google yüzde beş ve görmüş olduğunuz gibi Nasdaq'ta da büyük bir düşüş var.
Coinbase down six percent yesterday, three percent um, today. Google down five percent yesterday. The, the tech stocks, the, the Nasdaq getting decimated. So it's not just crypto.
Yani sadece kripto piyasasında değil, hisse senetlerinde de büyük bir düşüş söz konusu.
Um, big is slightly up, most of the market down. Bitcoin trying to hold this it's below the twenty thousand dollar level now, trying to hold this nineteen thousand seven hundred.
Bitcoin ise yirmi bin doların şu anda aşağısında ve on dokuz bin yedi yüz dolarda kalmaya çalışıyor.
It broke out of this channel now, which is not good news, people. It broke out of this channel.
Ve maalesef buradaki kanalı aşağı yönlü olarak kırmış durumda ki bu hiç iyi bir haber değil.
It's holding on this support, but it keeps losing the support. So the next, most likely, um, it is going to fall to the next support here, most likely.
Bitcoin şu anda buradaki destekte kalmaya çalışıyor fakat giderek desteği kaybediyor.
On the weekly, it's oversold. On the daily, on the monthly, it's oversold.
Bir sonraki destek on dokuz bin dolarda.
On the weekly, oversold. On the daily, oversold.
Aylıkta, günlükte ve haftalıkta stokastik şu anda aşırı satım konumunda ki bu genellikle alım zamanı olduğunun bir göstergesidir.
Quite oversold on a lot of time frames. When it's oversold, it's time for buying. Selling on the oversold. Um, what you could do is wait to see if it can hold here.
Şu anda yapacağım şey Bitcoin'in on dokuz bin dolar seviyesine doğru geri çekilmesini beklemek ki burası sekmesi için gayet güzel bir seviye ve burada dibi yakalamaya çalışıyorum çünkü kısa vadeli bir rally olması halinde dibi kaçırmak istemiyorum.
If not, it will drop to its support, this area here, around nineteen thousand. That would be time for a bounce. So now we try to catch the bounces of the bottom and sell into the into the short-term rally. Um, but it doesn't look good, so we need to break above this red line to get back into bullish mode.
Fakat durum gerçekten hiç iyi gözükmüyor.
And right now it fell below that red line.
Tamamen boğa moduna geçmemiz için altmış dokuz bin dolardan bu yana süregelen kırmızı trendline'ı kırmamız gerekiyor.
You can see here that started November eleventh. Let's go into the closer. On the hourly, um, a lot of volume coming in on this support here, which is a good sign.
Şimdi saatliğe gelirsek buradaki destekte güzel bir alım hacmi söz konusu.
But it looks like it's going to be falling further, um, getting a little bit of a bounce, but I would wait to open the trade till around,
Fakat bence hala aşağı yönlü çekilme ihtimali daha yüksek. Burada trade yapmak için bekleyeceğim seviye on dokuz bin yüz dolardaki destek seviyesi ve stop loss'u da on yedi bin beş yüz dolardaki desteğe yerleştireceğim.
um, sorry guys, um, so big bounce back. I would expect to open the trade here, nineteen thousand ten, stop loss seventeen hundred fifty, take profit at the top of the channel.
Kar alma hedefi ise kanalın tepe noktası. Bakalım kısa vadede trade yapma fırsatı var mı?
If you want to do very short-term trade, on the fifteen minutes, we're very oversold,
Kısa vadeli bir trade için on beş dakikalık grafiğe geldim ve burada da aşırı satım konumu var.
but it's kind of making, it is making a little bit of a rising,
Ancak burada bir yükselen üçgen paterni var ki maalesef aşağı yönlü olarak kırılmış durumda ve üçgenin fiyat hedefi günlük destek hattı yani on dokuz bin beş yüz dolar seviyesi.
but it broke to the downside. There's a rising triangle breaking to the downside. So the target will be the bottom here, around here, um, nineteen thousand daily support down here.
Here. So that's where you can go long for a big um, second bounce, but I think it will come down to nineteen thousand now.
Tabii ki on dokuz bin beş yüzde sekme ihtimali de var. Long açmak için güzel bir yer olabilir fakat bence on dokuz bin dolara kadar düşecek ve orada trade yapmayı planlıyorum.
Um, let's see where the bottom is in if it doesn't hold here. Everyone that was saying that they caught the bottom, we might actually have caught the bottom unless we get a rally right now back towards this twenty-two thousand dollar area breakthrough.
Çünkü yukarı yönlü sekmesi halinde yirmi iki bin dolara doğru küçük bir kısa vadeli rally yaşanabilir.
Um, in the short term,
Öte yandan kısa vadede short açmak da belli bir yandan mantıklı.
I would expect it to fall further and go short in short term, breaking it's broken out of this um, this rising triangle, targeting the bottom here, which is one point five percent.
Çünkü on dokuz bin beş yüze kadar geri çekilebilir ve potansiyel yüzde bir nokta beşlik bir hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde on beşlik potansiyel kar.
The ten x leverage will be um, fifty percent profit on that trade. That's what's happening to Bitcoin.
Fakat ben long açmayı planlıyorum.
Um, M C R T is starting to spread.
M C R T'ye gelirsek birçok kişi M C R T'den bahsetmeye devam ediyor.
You can see here on YouTube, if you type MagicCraft, you can see a lot of videos three hours ago, seven hours ago, eleven K views, sixteen hours ago, nineteen hours ago, eighteen thousand views.
YouTube'a M C R T yazdığımızda son bir günde birçok video geldi. Görmüş olduğunuz gibi on dokuz saat önceki video on sekiz bin görüntülenme almış ve M C R T yayılmaya devam ediyor.
A lot of people starting to talk about MagicCraft. Last day, one thousand five hundred views. Many people talking about MagicCraft, which is great, starting to spread.
Bu videolar sadece dünkü videolar hem de M C R T Play to Earn oyununu Twitter üzerinden takip edebilirsiniz.
And it's winning a lot of awards. Pay attention. MagicCraft is M C R T, the token. M C R T, it's a play-to-earn game.
Şu anda neredeyse doksan yedi bin takipçimiz var.
Um, you can see here now it's got ninety-six thousand, almost ninety-seven thousand people. This is the gameplay footage from mobile.
Bu da oyun içi görüntüler.
Um, and I'll be talking live up with BitBoy um, on the first of September at five twenty C E T.
Bu arada bir Eylül'de BitBoy Crypto'nun kanalında canlı yayın olacak. BitBoy Crypto ile onun kanalında röportaj yapacağız.
I'll be talking with Bit, um, with BitBoy at five twenty P M, which will be awesome.
Bir Eylül'de saat beş yirmide. Daha önce hiç BitBoy ile konuşmadım fakat çok iyi birine benziyor.
Um, I've never spoken to him before, but he seems like a nice guy. Let's see how it's gonna be. It wasn't paid. They, their team asked us to interview for this project and doing so well.
BitBoy Crypto'nun takımı bizim takımımıza ulaştı ve röportaj yapmak istediklerini söyledi.
Um, MagicCraft prizes right now they're giving twenty thousand dollars to five hundred plus people keeping Gen Genesis N F Ts, one million M C R T.
Çünkü M C R T çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Bu arada Twitter'da şu anda çekiliş var.
So if you go to Twitter, you can follow that green campaign.
Şanslı beş yüz kişiye yirmi bin dolar ödül havuzu dağıtılacak.
Um, this was me and um, Javan PvPing. If you know Doctor Javan, we were fighting each other there.
Twitter'dan bakabilirsiniz ve dün de Doktor Jovan'la M C R T oynadık.
Um, it was quite an epic game.
Gerçekten epik bir oyundu. Şu anda birebir savaşıyoruz. Ve bu da deneme haritalarından bir tanesi arkadaşlar.
This is one of the test maps. That was one of the test maps in the game.
İşte M C R T'nin oynanışı bu şekilde arkadaşlar ve M C R T topluluğuna bakarsak Gravity'de yetmiş bin, Twitter'da doksan altı bin, YouTube'da on yedi bin dört yüz ve Telegram'da kırk beş bin.
M C R T, check it out. Um, you can find it on CoinMarketCap. The social medias for M C R T are blowing up. Now, seventy thousand people on, on CoinMarketCap, Gravity, Twitter, ninety-six thousand people, seventeen thousand, YouTube, thirty-five thousand, forty-five thousand on Telegram now.
Telegram grubuna katıldığınızdan emin olun arkadaşlar.
forty-five thousand people inside the Telegram, which is epic.
Şu anda Telegram'da kırk beş bin takipçimiz var.
Um, you can join it. It's links, um, MagicCraft Game Chat. Everyone talking together.
İnsanlar burada M C R T'den bahsediyorlar.
Um, forty-five thousand people in here.
Telegram grubunun linki açıklama satırında ve hala avukatlarımla M C R T alıp alamayacağım hakkında görüşmelere devam ediyorum.
And I'm currently still talking with my lawyers whether I'm able to use my own capital to start buying M C R T. Um, this is the MagicCraft on CoinMarketCap.
Şimdi CoinMarketCap'te M C R T'ye gelirsek bugün yüzde üç düşmüş durumda.
You can see here, um, it's little, little under one and a half cents, down three percent today, twenty million dollar market cap.
Dünden bugüne büyük bir geri çekilme olmuş durumda.
It's ranked five hundred ninety-one.
Şu anki sıralaması beş yüz doksan bir.
It pulled back um, yesterday. Ethereum, Solana, Fantom Chain, eight hundred forty thousand volume.
B N B, Fantom, Solana ve Ethereum Chain'de yirmi bir milyon dolar market cap.
This is the chart over the last, um, last month.
Ve görmüş olduğunuz gibi grafiğe bakarsak son bir ayda on katına yükseldikten sonra şu anda biraz geri çekiliyor.
It's pulled back quite a bit today, um, but still massively up, almost nine times um, since the bottom, which is awesome. That's the P V P. You can get on PancakeSwap.
Ancak hala çok güçlü gözüküyor.
And also don't forget staking as well.
We now have app dot magicraft dot i o.
PancakeSwap üzerinden M C R T alınabiliyor ve app nokta magicraft nokta i o sitesine giderek M C R T stake edebilirsiniz ki şu anda dört yüz kırk dört milyon M C R T stake edilmiş durumda.
There's currently around four hundred and four hundred forty-four million M C R T staked, which is almost a third of the current circulating supply. We've got staking options and staking lockup periods. Um, check that out, app dot magicraft dot i o.
Farklı kilitleme periyotlarındaki farklı bonuslardan faydalanabilirsiniz.
That's what's happening in the markets. Let's see, um, what will happen with the NASDAQ, because the NASDAQ has fallen back.
Şimdi Nasdaq'a gelmek istiyorum çünkü Nasdaq'ta düşmeye devam ediyor. Nasdaq bugün yüzde dört düşmüş.
NASDAQ dropped four percent yesterday. Good job, Biden.
Harika iş çıkardım Biden.
So NASDAQ not looking so strong, coming from major support.
Gerçekten. Nasdaq'taki düşüş gerçekten büyük bir düşüş.
The support line is here at eleven thousand nine hundred.
Görmüş olduğunuz gibi bir sonraki destek on bir bin dokuz yüz dolar seviyesinde.
So it looks like we're gonna have more of a drop. Um, on the daily, we're oversold. The weekly, we've got oh, the stock market can pull back a lot, everyone.
Günlükte aşırı satım konumunda, haftalıkta ise aşırı alım durumunda. Oo, bu gerçekten çok kötü bir haber.
Most likely coming back down to this support. So the NASDAQ is going to fall to here, in my opinion.
Borsada daha büyük bir düşüş olabilir. on bir bin yedi yüz dolarda büyük bir destek var.
Unless we get a big bounce back today, NASDAQ will be falling to eleven thousand seven hundred and most likely not holding that and coming back down to this to create possibly a double bottom here after this big drop.
O seviyelere kadar geri çekilmesini bekliyorum ki oraya kadar düşerse orada da pek kalamaz gibi. Bu yüzden on bin beş yüz dolar Nasdaq'taki fiyat hedefim ki ikili dip formasyonu için oraya gidebilir.
Let's see how it plays out. But let's not forget, we're already back to around two thousand twenty level.
Bu olursa gerçekten inanılmaz kötü olur ki şu anda zaten iki bin yirmideki seviyelerinde.
Um, since Trump got kicked out, we're back to that level, um, which is, let's see if how much it falls.
Bakalım Nasdaq daha ne kadar düşecek?
eleven thousand seven hundred NASDAQ.
Şimdi kripto market cap'e gitmek istiyorum.
Let's look at the total market cap of all cryptos. So stocks are gonna have a pullback most likely.
Bakalım orada durum nasıl?
Wow, the market cap down to nine hundred billion.
Evet, şu anda dokuz yüz yirmi dokuz milyar dolardan neredeyse dokuz yüz milyara kadar gerilemiş durumda.
Wiped out almost one point from one point two trillion to nine hundred twenty-nine billion.
bir nokta on sekiz trilyondan dokuz yüz yirmi dokuz milyara kadar düştü.
thirty percent of the market was wiped out. No major, um, the weekly oversold and the monthly oversold and the four hour and the daily, everything on the crypto markets are oversold.
Şu anda bütün zaman aralıklarında aşırı satım konumu olduğunu görüyoruz ve şu anda güçlü bir destek hattında.
We're on a major support now. If this doesn't hold, we could be coming to eight hundred twenty-seven billion, but it looks like we could possibly hold here.
Bu destekte kalmayı başaramazsa sekiz yüz yirmi yedi milyar dolara kadar düşebilir ki bu gerçekten çok kötü olur.
Let's see how it plays out. But if we don't, expect that it drops to eight hundred eighty billion will be the next support line for, um, total market cap of all cryptos.
Ama bir ihtimal sekiz yüz seksen milyar dolardaki desteğe gelip yukarı yönlü sekebilir ki orası da güçlü bir destek seviyesi.
So that's what's happening, everyone. Pay attention to M C R T. This is the playing the game on iOS. I'm showing you here. You can get M C R T, um, on these exchanges.
İşte M C R T'deki karakterlerden bir tanesi. M C R T'yi PancakeSwap, M E X C ve Bitmart üzerinden alabilirsiniz ki linkler açıklama satırında.
Where to buy M C R T on Bitmart, PancakeSwap, M E X C. The links are in the description of this video. And you can trade Bybit and altcoins on Bybit. At, you get a four thousand four hundred fifty dollars sign-up bonus if you use that link in the description down below.
Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
Thank you for watching, everyone.
O link de açıklama satırında.
Have an amazing day. That's what I think is happening in the markets.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.
You have to do your own due diligence.
Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
Um, big congratulations to everyone on M C R T in the Make sure to be on the beta test if you have not been M C R T Genesis N F T collection.
M C R T'de geçen ay kar elde eden herkesi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Collection.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
Thank you for watching. Have an amazing day, and we'll see you again tomorrow.